Feyzi kullanacak out vuruşunu. Cafer. Ona bıraktı Feyzi. Cafer uzun gönderdi. Kafayı orada Fadıl vurdu. Abdurrahman iyi kontrol edemedi taç. Gökhan kullandı taçı.
Gel Gökhan, gel Gökhan.
Cafer. Cafer yerden Kadir'e doğru. Kadir bıraktı topuyla. Ömer yetişemedi, kaleci Fırat. Serdar. Adem. Ömer'le mücadelesi. Ömer'den kayarak müdahale Adem. Pasını verdi Abdurrahman'a, kazandırdı topu. Onun pası şimdi Ramazan'a doğru. Ramazan aldı, içeriye doğru çevirdi. Feyzi sektirdi. Dönen top Ak'tan. Baskı devam ediyor orada Azat'tan. Azat topuyla çevirdi. Feyzi çıktı, uzaklaştırdı. Şimdi Serdar. Serdar. Pası Abdurrahman. Geriye Azat. Ortada Serdar tekrar pası. Mahmut oraya girdi. Mahmut, Ömer, Kadir. İyi top yaptılar. Ömer tek top. Kadir'e doğru Serdar vurdu. Mahmut aşırdı. Dışarıya çıktı top. Gole çok yaklaştı Werder Veremem. Pas Gökhan'dan Ömer. Klas kurtardı. Ömer ters tarafa Kadir'e iyi top. Kadir aldı. Kadir içeriye kat etti. Yerden vurdu. Zayıf bir vuruş yandan dışarıya out. Adem.
Abdurrahman. Uzun bir top Ramazan'a doğru. Cafer kafayla karşıladı. Gökhan aldı orta alanda. Gökhan'dan Mahmut. Mahmut'tan Aktan'a. Aktan önündeki Ömer'e doğru. Hızlı bir top. Serdar'ın kontrolünde top dışarı çıkıyor. Out. Fadıl. Fadıl'dan yüksek bir top. Ramazan. Cafer'le mücadelesi. Azat geldi gerilerden. Ramazan solunu aldı. Şayak vurdu, savunmadan döndü Aktan'dan. Şimdi Gökhan pası ortada Ömer. Ömer çıktı topla, pasını verdi Aktan'a. Aktan hızlandı. Aktan çevirdi. Gol durumu. Gökhan atıyor. Werder Veremem 3-2 öne geçiyor. Gökhan'ın golü geldi arka direkte. Werder Veremem tekrar önde.
Hadi beyler biraz sakin oynayalım hadi. Eyvallah.
Azat. Azat rakibin üstüne gitti, geriye bıraktı Abdurrahman'a. Abdurrahman aldı topu şimdi. Abdurrahman'dan geriye Adem. Adem tekrar ortada Abdurrahman'a buluşturdu topla. Abdurrahman. Pası Ramazan'a doğru. Ramazan sağına aldı. Ramazan pası. Hak'tan araya girdi. Hak'tan'a baskı var Azat'tan. Hak'tan son anda dokundu taç. Fadıl kullanacak taç atışını. Fadıl kullandı. Ramazan, Cafer dokundu. Bir taç daha. Taç kullanıldı geriye Abdurrahman'a doğru. Abdurrahman aldı. Abdurrahman yanında Serdar var. Abdurrahman'dan içeriye doğru Ramazan iyi döndü. Sol ayak şimdi Ramazan! Hat-trick! Feyzi'nin hatası geldi. Ramazan sol ayakla bitirdi. Skorda tekrar denge var. 3-3.
Ramazan 3 tane attı.
Gökhan. Cafer. Yüksek gönderdi. Adem araya girdi. Şimdi top Abdurrahman da ondan Azat'a doğru. Cafer kafayla dokundu. Hak'tan son anda Ramazan önünde. Seken top. Mahmut'a, Mahmut'un pası Kadir, tek top Ömer, tekrar Kadir, göğüs kontrol Fadıl. Çok iyi paslarla geldiler yine ama Fadıl kesti. Ramazan dönmeye çalışıyor. Mahmut rakibine izin vermedi şimdi. Ömer aldı. Ömer sağına çekti. Ramazan geldi. Durumunu bozdu rakibinin, topu da Adem'e kazandırdı. Yüksek top Adem'den Abdurrahman çevirdi. İstediği gibi vuramadı kafayı Avut.
Gökhan uzun top. Adem karşıladı. Azat aldı. Azat sol ayak yandan dışarıya. İyi pozisyonda vurdu Azat yandan dışarıya Avut. Boş ver.
Buradayım, sıkıntı yok.
Uzaktan Ramazan'ın şutu. Savunmadan sekti Gökhan. Gökhan geriye Hak'tan. Tek top Kadir. Kadir taç. Ramazan'ın müdahalesi. Kadir hemen kullandı Mahmut'la. Mahmut. Mahmut kurtaramadı Adem'den. Azat geldi. Hak'tan son anda müdahaleyi yaptı ve out. Gökhan orta alanda kazandı topu. Pasını verdi sol tarafa doğru Kadir'e. Kadir, Adem var karşısında. Kadir bastı topa çekti. Kadir içeri çevirmek istedi. Savunma müdahalesi var. Gökhan baskıyı sürdürüyor. Fadıl'la mücadelesi. Gökhan pasını verdi Kadir'e. Kadir arada pası çevirdi topu orada Mahmut ama. Out. Abdurrahman. Onun pası şimdi Fadıl. Fadıl çıktı topla. Pası sol tarafa Abdurrahman'a, tekrar Abdurrahman'ın pası. Aklına araya girdi Abdurrahman. Şimdi Ömer girdi araya. Bastı topa. Mahmut. Cafer. Orada Mahmut'a yapılan hareket faul dedi hakem. Serbest vuruş. Cafer orada Aktan'a doğru göndermişti topu. Aktan kontrol edemedi, taç. İki oyuncu anlaşamadı orada. Şimdi Abdurrahman sol ayak çevirdi. Azat'ın önünden geçen top dışarı çıktı Avut. Soğuk ve yağışlı hava devam ediyor. Bu arada bir hata daha geldi. Azat araya girdi. Önünü alamadı. Bu sefer de Aktan'ın hatası. Werder Veremem'de hatalar zinciri. Feyzi ile başlayan o zincir Cafer ve Aktan'la devam etti şu ana kadar. Ömer alamadı topu şimdi. Aktan'da kaldı. Aktan sola aldı. Aktan ortaya Mahmut. Mahmut'un pası, müdahale var, taç. Mahmut kullanacak taç atışını. Ortaya doğru Kadir. Kadir klas kurtardı. Kadir yerden çevirdi savunma. Ramazan tek top Abdurrahman. Tersteki Azat'ı gördü. Azat aldı önüne. Cafer'le mücadelesi Azat. Cafer rakibine izin vermedi. Cafer sıyrılamadı Ramazan'dan. Ramazan aldı şimdi. Pasını verdi, Cafer araya girdi. Geriye Gökhan, kaleci Feyzi.
Uzaklaştıramadı topu. Azat'ta kaldı. Ömer dokundu. Azat'tan seken top Adem. Adem orta alana geçti. Adem sol tarafa Abdurrahman'la oynadı. Ondan Fadıl. Fadıl ters tarafa doğru Ramazan'a iyi top attı. Ramazan döndü vurdu. Cafer'den döndü top, köşe vuruşu. Yerden çevrilen top. Cafer araya girdi. Şimdi Serdar. Serdar, Kadir kazandı ondan. Kadir. Kadir çekti topu. Destek bekliyor. Kadir. Mahmut geldi oraya. Soldan Gökhan geldi. Mahmut'a doğru oynadı Mahmut. Tekrar Kadir'e dönmek istedi. Müdahale geldi. Abdurrahman'da kaldı top. Abdurrahman pasını verdi. Ramazan. Tekrar Abdurrahman. Ramazan'la oynadı. Ramazan orta alanda iki kişiden kurtardı topu şimdi Ramazan. Pasını verdi Azat. Tek top Cafer. Bir kritik müdahale daha geldi Cafer'den. Azat oyunda tuttu topu bu arada. Azat arka direğe kesti. Ramazan vurdu Hak'tan. Ramazan vurdu. Gol oldu. Ramazan önce kafayla vurdu. Hak'tandan döndü. Ardından önünde kalan topu rahat bir şekilde bitirdi. Dördüncü golünü attı ve takımını da tekrar öne geçirdi. Kadir. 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 Kadir düdükten sonra topa vurduğu için sarı kart gördü. Serbest vuruşla oyun devam edecek. Serdar hareketlendirdi oyunu Adem'le Adem. 2-0'dan geri döndü gerilim siteye. Adem'den yüksek bir top Azat'a doğru. Azat için çok yüksek bu top, out.
Başladı.
Cafer. Pası Mahmut. Gökhan ortaya Ömer. Ömer döndü yerden vurdu. Kaleci Fırat. Fırat Adem'le oynadı Adem.
Hadi abi iste.
Bas bas altıya.
Adem. Adem'in pası Azat'a doğru. Kaleci Feyzi. Serdar'ın pası, müdahale var, sekti. Ömer vurdu bir daha kafayı. Mahmut aldı aradan pasını verdi. Son anda araya girdi Serdar. Azat. Azat. Azat'ın pası ortaya. Abdurrahman soluna bıraktı. Ramazan aldı. Ramazan kaleye baktı. Aktan vurdurmadı rakibine. Son anda araya girdi. Aktan, Ramazan'ın baskısı var.
Avut kararı geldi. Hakemden avut vuruşu, oyun hareketlendi. Şimdi Gökhan. Gökhan'dan yüksek bir top. Adem vurdu. Kadir tekrar vurdu kafayı. Adem orta alanda Ömer kazandı. Kadir'e, Kadir'e pası Ömer'e. Ömer vurdu. Yandan dışarıya. İyi bir fırsattı Werder Veremem adına. Adem aldı şimdi topu. Adem'in pası Abdurrahman. Abdurrahman kaleye baktı. Yerden vurdu. Savunmadan seken top. Köşe vuruşu. Hemen kullandı Azat Fadıl. Fadıl arka direğe doğru kesti. Aktan vurdu kafayı. Mahmut koştu, aldı topu şimdi hızlı çıkıyor. Werder Veremem pasını verdi. Kadir'in arkasında kaldı top ve avut. Adem yüksek uzun top gönderdi. Seken top Azat'ta kaldı. Azat geriye doğru çıkardı. Ramazan aldı şimdi. Ramazan'da pası Abdurrahman. Abdurrahman aldı, önüne pasını verdi. Azat geldi. Gol de geldi. Müthiş paslaşmalar golü getirdi. Azat attı. Azat'ın golü, 5-3 oldu skor. Mahmut. Aktan. Gökhan. Gökhan pasını verdi ortada. Ömer kaleye uzaktan vurdu. Serdar'dan döndü. Azat bıraktı. Taç.
Hoca nasıl bir hocam?
Taç kullanıldı. Kadir'den kaleci Feyzi'ye. Feyzi baskı vardı Ramazan.
Sağ ol, teşekkürler. Bravo Ramazan.
Ramazan el var dedi benden. Kendi durdurdu oyunu. Uzun top şimdi Cafer'den kaleci Fırat. Adem'in pası Fadıl'a, Fadıl. Pasını verdi Serdar. Serdar'dan sol tarafa Abdurrahman. Abdurrahman'dan geriye Serdar pası Fadıl.
Fadıl içeriye gönderdi. Hak'tan araya girdi. Hak'tan çıktı topla. Pasını verdi Gökhan ortada Gökhan. Gökhan'dan Ömer'e. Ömer tek top Hak'tan'a doğru. Hak'tan ortada tekrar Gökhan'ı gördü. Gökhan geriye Cafer. Cafer'den ortaya Mahmut'a doğru araya girdi Adem. Adem <laughs> hızlı çıktı. Pası verdi Abdurrahman'a. Tek top yandan dışarıya Abdurrahman. Tekte bitirmek istedi ama isabetsiz bir vuruş geldi. Pas ortada şimdi Gökhan'a. Gökhan. Gökhan çıktı topla. Gökhan'ın pası Ömer'e doğru. Ömer kazandı topu. Ömer. Ömer. Topuk pası Ramazan. Ramazan hızlı çıkıyor şimdi topla. Ramazan sol taraftan geldi. Ayağının dışıyla vurdu. Kaleci Feyzi dönen top Hak'tan. Ters bir vuruş. Cafer oyun alanında tutabilecek mi? Tutamadı taç. Fadıl kullandı taçı. Ramazan. Ramazan. Cafer kapattı rakibini. Mahmut aldı. Mahmut. Pası ortada Ömer'e. Ömer. Ömer uzun bir top içeriye doğru Adem. Serdar'dan seken top Abdurrahman'da. Abdurrahman. Ondan geriye Fadıl. Fadıl müdahale var Gökhan'dan taç. Taç kullanıldı Ramazan'a doğru. Ramazan Cafer'den kurtardı. Cafer'den kayarak müdahale. Ramazan oyununda tutabilecek mi? Yerden çevirdi son çizgiyi. Feyzi'nin müdahalesi köşe vuruşu. Maçın sonunda 2 dakika. Abdurrahman vurdu. Feyzi döndü direkt. Top oyunda mı? Oyunda. Mahmut'ta kaldı. İnanılmaz bir pozisyon yaşandı. Mahmut çıktı topla. Mahmut. Serdar karşıladı taç. Hak'tan kullanacak taç atışını ortada Kadir'e doğru. Kadir. Serdar araya girdi. Özür diledi Kadir'den. Serbest vuruş. Mahmut. Mahmut'un pası araya girdi. Serdar bir taç daha. Kadir. Hak'tan onun pası bir sefer isabetsiz taç. Ramazan kullandı taç Azat'a doğru. Azat, Cafer'in müdahalesi var. Taç atışı. Azat. Hızlı kullanmadı, bekledi. En geride Abdurrahman'la oynadı. Abdurrahman. Abdurrahman'ın pası aradan Ramazan'a doğru. Ramazan ceza alanı içine girebilecek mi Cafer? Top ayağına dolandı. Kaleci Feyzi'de kaldı. Feyzi eliyle uzun gönderdi. Kadir kafayla indirdi Ömer'e. Ömer. Ömer'den uzun top Kadir'e doğru. Kadir kafayla önüne almak istedi. Serdar geldi, müdahale etti. Ramazan geldi oyun alanına tutmak için ama tutamıyor taç.
Hadi gelsene, nereye bakıyorsun amına koyayım ya?
Ömer kullandı taçı. Ortada Abdurrahman araya girdi. Abdurrahman. Abdurrahman top ayağından açtı ve out.
Mahmut kullandı out vuruşunu. Hak'tan. Hak'tan. Ramazan'dan ilk anda kurtardı Hak'tan. Çizgi üzerinde. Top Hak'tan'ın önünde. Hak'tan. Hak'tan iki kişi arasından çıkamadı. Adem aldı. Tek top Serdar'dan ortada. Gökhan kazandı. Sol ayak yerden dışarıya ve maç bitiyor. Gerilim City rakibini 5.